ilk bölümünde neler yaşanacak ve tabii ki de daha bismillah yeni başladık ama ilk tartışmasının detaylarını sizlere aktarıyorum. Dostlarım, biliyorsunuz ki geçen sezondan olduğu gibi yine biz videolarımıza devam ediyoruz ve özel bilgileri, özel görüntüleri yine sizlerle paylaşacağımızı söylüyoruz. Bizi geçen seneden bilenler biliyor. Çok çok kısa bir süre içerisinde yaklaşık 8300 aboneyi geride bıraktık ve tabii ki de bu sene hedefimiz 10.000, 15.000 abone. Evet can dostlarım, tabii ki de bize yine gelen bilgiye göre bir tartışma olduğunu sizlere aktarıyorum. Dostlarım, geçen sene yine söylüyorduk. Yine de şimdi söylemeye devam ediyoruz. Çok mesaj geliyordu. Abi bu bilgiler nereden geliyor? Videolar nereden geliyor? Bu özel görüntüleri nasıl alıyorsun diye. Can dostlarım, Dominik Cumhuriyeti'nde özel bir akrabamızın olduğunu sizlere zaten söylüyorduk geçen seneki videolarda. Yine bu bilgi de oradan gelen bir bilgidir. Sizlere hemen anlatıyorum. Sizlerden tek ricamız kanalımıza abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz can dostlarım. Yani olay şu şekilde yaşanıyor. Daha Survivor All Star 2025 başlamadan, çekimler daha başlamadan oyuncular yarışmaya başlarken, yani havalimanından uçağa biniyor, uçaktan iniyorlar. O zamana kadar hiçbir şey yok. Daha sonra arkadaşlar tabii ki de bu oyuncuları kamyonet alıyor. Kamyonun arkasında adaya doğru, Dominik'in o ıssız adalarına doğru giderken bir bakıyorlar ki bir tartışma sesleri yükseliyor bazı oyuncular arasında. Şu anda All Star takımında can dostlarım Ayşe Yüksel, İsmail Balaban, Yağmur Banda üçlüsü bir grup halinde. Yani grup demeyelim ama yakın arkadaş halinde arkadaşlar. Diğer yarışmacılar da zaten selfie'lerden belli olur. Dün de koymuştum. Dünkü videoyu izlemeyenler izlesin acilen. Dün de bu fotoğrafları koymuştum. Yine buraya bırakıyorum. İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar bir yakın arkadaşlık, böyle dostluk kurulmuş adada All Star takımında ama geriye kalan 3 yarışmacı yok. Yani 3 yarışmacı da zaten kendi halinde takılacak gibi gözüküyor. Ama şu anda her şey yolunda. Dediğim gibi bu tartışma kameralara yansımış mıdır, yansımamış mıdır bilmiyorum. Sadece arkadaşlar seslerin yükseldiği bilgisi geldi. Yağmur Banda, İsmail Balaban, Ayşe Yüksel burada otururken, yani tabii ki de ben bilmiyorum, yani şu anda tamamen kafamdan nerede oturduklarını uyduruyorum. Yani bir görüntüsü yok şu anda bize gelen ama bana gelen tek bilgi tartışma seslerinin yükselmesi. Yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki de bunlar kameraya yansımış mıdır, yansımamış mıdır, TV'de görür müyüz, görmez miyiz ben bilmiyorum. Sadece arkadaşlar şu anda All Star takımında bir yani gruplaşma demek istemiyorum ama böyle yakın arkadaşlıklar kurulmuş, yakın bağlar kurulmuş durumda. Ayşe Yüksel, İsmail Balaban ve Yağmur Banda üçlüsü bir tarafta, diğer arkadaşlar da bir tarafta oturmuş olduğunu düşünüyorum can dostlarım. Yine kısa bir video yapmak istedim sizlere gelen bilgiler içinde. Bu bilgiler biliyorsunuz ki sadece bizim kanallarımızda mevcuttur. Yani geçen sene de biliyorsunuz biz sizlere özel bilgileri, özel görüntüleri veriyorduk. Şu anda bütün videolar silindi. Yani Bu videolardan asla bir para kazanmıyoruz. Bu yüzden de YouTube'un kuralları gereği videoları sildik arkadaşlar. Şu anda da zaten yeni videolar yapıyoruz. İnşallah sonumuz hayır olur. Yani tabii ki de biz burada kimsenin ekmeğiyle oynamak istemiyoruz. YouTube'da kurallara uyduruyor bize. Videoları sil diyor. Siliyoruz. Şu anda da olan videoları hemen izlerseniz, inşallah silinmeden izlerseniz de bu sizin için iyi olacaktır. Bir de şunu söylemek istiyorum can dostlarım tabii ki. Survivor All Star 2025 başlamadan önce çok bize mesaj geldi. Abi Turabi gelecek mi, gelmeyecek mi? Bizim Turabi videolarımızı lütfen izleyin. Çok hala mesaj geliyor. Yaklaşık 3-4 tane Turabi videosu yaptık biz. Onlar da kanalda şu anda mevcut. Lütfen Turabi için merak edenler kanaldan videoları izlesin. Turabi şu anda zaten katılmayacak söylediğimiz gibi. Yani bundan bir video önce Turabi'nin katılmayacağını söylemiştim Turabi videosunda. Evet can dostlarım, çok uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Adadan güzel bir seyahat ediyorlar. Bu seyahat sonrası can dostlarım, yarışmacılar seremoniye giderken, yani kamyona biniyorlar, seremoniye giderken orada bir tartışma sesleri yükseliyor. Daha ilk dakikada işte neler konuşacağız falan filan derken yarışmacılar en başta bir ufak tartışma yaşıyor. Daha sonra da zaten her şey güzel, yani bitiyor. Çok kavga falan olmuyor. Büyütülecek bir olay yok. Ama sadece arkadaşlar bana gelen bilgi de Yağmur Banda, İsmail Balaban ve Ayşe Yüksel üçlüsü bir tarafta olduğunu söylüyorlar. Yani burada kameralara yansır mı bu tartışma, bağırma sesleri yansımaz mı ben bilmiyorum. Ama tek bildiğimiz şey şu anda All Star takımında bir böyle gruplaşma değil de arkadaşlık, dostluk başlamış durumda arkadaşlar. Özellikle bu üç isim kendini böyle yakın hissettiği isimler olmuş birbirine. Bakalım sonları hayır olsun inşallah. Ama şunu da söyleyeyim ben arkadaşlar. All Star takımı gerçekten çok çok güçlü bir takım. Yani All Star takımını kimse böyle güçsüz diyemez. Yarın yapacağım videoda da can dostlarım sizlere birinci ödül oyununu kimin kazandığını söyleyeceğim. Yani direktman adaya gider gitmez zaten ödül oyunları oluyor. Oltadır, baltadır falan bu tarz araç gereçleri verecekler. Hatta baraka oyununda kazanan isimleri söyleyeceğim. Yani şöyle, ilk başlarken yine her sene olduğu gibi can dostlarım, baraka oyunu ve oltadır, işte baltadır, tekrar söylüyorum. Bunu kazanan takımı yarın sizlerle paylaşacağım. Şu anda kazanan takım belli. Kazanan takımı dediğim gibi yarın arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Yarınki videoyu kaçırmamak için şu anda tek yapmanız gereken aşağıdan kanala abone olmanız. Ücretsiz bir şekilde, bedava bir şekilde kanala abone olun. Bize YouTube'dan mesaj geldi. Videolarımızı izleyen büyük bir kitlenin henüz hala kanalımıza abone olmadığı bilgisi geldi maalesef. Üzgünüz. Yani keşke kanala abone olanlar izleseydi, kemik kitle izleseydi. Tamam izliyorsunuz, destek oluyorsunuz ama Yani birçok isim de şu anda kanalımıza abone değil. Lütfen aşağıdan destek amaçlı ücretsiz bedava bir şekilde kanalımıza abone olun can dostlarım. Bugünün konusu buydu can dostlarım. Araçta, kamyonette büyük bir tartışma yaşanıyor. Bu tartışma kameralara yansımış mı yansımamış mı bilmiyorum. Dostlarım, bize gelen bilgi de sadece bu söyleniyor. Yani araçta, kamyonette bir tartışma sesleri yükseldi. Zaten ön tarafta, yani kamyonun ön tarafında Acun Medya ekipleri oturduğu için bu bilgi rahatça görülüyor, duyuluyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yarınki videoda sizlere dediğim gibi birinci ödül oyununu kim kazandı bunu söyleyeceğim. Ödül oyunu gerçekten çok önemli. Baraka oyunu var. Yani içinde Baraka'nın tabii ki olta seti falan filan, zıpkın, bunların hepsi veriliyor. Gerçekten önemli bir ödül oyunu. Şu anda zaten gerçekte globalde orada kazanan belli. Bu bilgi bize de geldi. Yarın arkadaşlar kazanan takımı söyleyeceğim sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.